İyi oluyor mu baba? İyi iyi. Evet, şu anda bahçede tırpan işi devam ediyor. Tahta getirmem yok baba, elinden geldiği kadar. Fazla zengine kulağı asma. Sürer zaten buraya. Evet, şu anda tırpancı devam ediyor. Yılların orakçısı hem tırpan da kullanıyor aynı zamanda.
Yılların orakçısı.
Ana meslek orak. Ama yeni çağa da uyduruyor. Tırpanla da çalışabiliyor. Emekçi emekçi. Evet, devam ediyor. Eline sağlık. Güzel de yapıyor. Orak mı rahat mı baba? Bu iyi değil mi?